Şapka Takan'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok kısa bir videoyla birlikteyiz arkadaşlar. Bunun sebebi bu Fisk Heroes modunda tuşları ayarlama arkadaşlar. Bunu soran oldu arkadaşlar. Onun için yapıyorum. Çünkü Fisk Heroes modunda şöyle gıcık bir şey var. Bazı tuşlar arkadaşlar birbirleriyle çakıştığı için tuşları kullanamıyorsunuz. Yani bunu L menü diye bir şey var arkadaşlar. O tuşa basamıyorsunuz. Şu L tuşu değil. Şuradaki L tuşu değil arkadaşlar. Şu anda da hatta biraz daha açık. O L tuşu değil. L menü diye başka bir şey o. Şimdi hemen hızlıca bir geçiyorum yapılışına. Oyunun ana menüsünden ayarlar diyorsunuz. Burada kontroller var. Buna basıyorsunuz. Ve işte burada. Şöyle PRI yani direkt zaten şey olacak. PRI tuşuna basılı tutup mouse'la da yani mouse'la yapmanız lazım. Mouse'u buraya getireceksiniz. Ekrana basılı tutacaksınız. PRI ile de aşağı böyle indireceksiniz. Bir kere bastıktan sonra aşağı indirmeye başladıktan sonra mouse'u çekebilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Şimdi böyle arkadaşlar şu zoom'u ayarlamanız güzel olur. Çünkü zoom arkadaşlar bayağı güzel. Onu beğendiğim için bunu X'e ayarladım. Videolarda falan kullanıyorum. Ondan sonra aşağı inin. Aha da bakın. Kırmızı renkli olacak sizde bu. L menü diye. Hatta şöyle yaparsam daha iyi anlarsınız. Evet. Sizde bu şekilde olacak. Tabi yanında bir de menü alacak. Şimdi ben buna H tuşunu atamıştım. Evet. Bu arada bunu atamak için buna basın. İstediğiniz tuşu arkadaşlar buraya buradan seçin. Yani tabii arkadaşlar buraya tuşlar oluşturmanız lazım. Bu tuşları oluşturun. Bu tuşları da oluşturmak için onu da göstereyim hatta. Allah space yaptık lan. Dur. H yapalım. Tamam. Belki arkadaşın sorduğu bu da olabilir onun için. Bunu yapmak için de şu en üstte bakın. Şu ayarlar simgesine tıklayın. Tabii mouse'u kapatacağım. Burada sağdan özel kontroller. Tekrar bu şeye çarkı tıklayın. Buradan düğme ekle deyin. Şimdi burada arkadaşlar düğmeye isim verebilirsiniz. Ondan sonra isim önemli değil yani. Şu eşleşmede bakın. Burası arkadaşlar bakın unknown diyor. Bunun birincisini mesela birinci güç C tuşu ya. C yapın. İsmini de C yazın. Ondan sonra gelin. O ismini şimdi yazmıyorum. Kaydettiğim. Tamam.
Bakın, burada bir tuş oldu. Tabii şu anda bir işe yaramıyor. Zaten bende de bu olduğu için şöyle basıp sileceğim. Bu video bu kadardı. Hızlı bir video oldu. İki şey gösterdim. Birincisi Fisk Heroes moduna tuş atama. İkincisi de Pojav Launcher'a tuş atama. Bu video bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.